Pratik Çözümler kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere internet kablosunu ve telefon kablosunu jacklarını nasıl çakacağınızı göstereceğim. Şu an ilk önce internet kablosuyla başlamak istiyorum. Elimde cat altı internet kablosu var. Genelde cat altı kullanılıyor. cat beş de var piyasada. Arasındaki fark ne, de, ne diye sorarsanız cat beşin biraz daha hızlı yavaş. cat altı almanızı tavsiye ederim. Elimde cat altı kablom var. Gördüğünüz gibi renkler gözüküyor. sekiz tane renk var. Şimdi bunu jack'a nasıl yerleştireceğimizi, renk kodlarını size göstereceğim. Şöyle bir jack pensemle önce bunları düzeltip keseceğim. Şöyle kablolarım zaten açıktı. O yüzden açmakla uğraşmıyorum. Birbirinden ayırıyorum. Bunlar ikili ikili birbirine sarılı bir şekilde geliyor. Şu şekilde hepsini ayırıyorum önce. Şunları keseyim. Devam ediyorum. Evet. Bunu da söktüm. Şu an hepsi söküldü. Bunların düzleştirmemiz gerekiyor. Hafif sarım yerlerinde izler var çünkü. Şimdi başlıyorum sıralamaya. En başta turuncu beyaz var. Turuncu beyaz, turuncu, yeşil beyaz, mavi, mavi beyaz, yeşil, kahve beyaz, kahve. Bu tüm dünyada uygulanan renk sıralaması. Şöyle topluyorum. Şöyle düzelteceğim biraz. Tekrar kontrol edeyim. Turuncu beyaz, turuncu, yeşil beyaz, mavi, mavi beyaz, yeşil, kahve beyaz, kahve. Şöyle düz alanda topladım hepsini. Buradan keseceğim. Çünkü bunu yerleştireceğiz şu şekilde. Jack'ımızı. Şu an hazır olduğunu hissettiğim anda şöyle göstereyim pensemde kesen kısmıyla hemen kesiyorum. Kestim düz bir şekilde. Hepsi aynı sırada olacak. Şöyle jack'ını göstereyim. Bu şekilde takacağız. Bunu böyle takarsanız renk sırası karışır. Şu uçlar yukarıda olacak şekilde ayarlayın. En başta yukarıdan aşağıya doğru sıralarsak turuncu beyaz, turuncu, yeşil beyaz, mavi, mavi beyaz, yeşil, kahve beyaz, kahve sıraladık. Bu şekilde takıyoruz.
Taktıktan sonra da gene kontrol ediyoruz. Turuncu beyaz, turuncu yeşil beyaz, mavi mavi beyaz, yeşil kahve beyaz kahve. Tamam olduğunu hissettik, anladık. Her şey doğru. Şöyle görüyorsunuz jak pensemin içine yerleştiriyorum. Onu da göstereyim şuradan. Şu an yerleştirdim. Şöyle göstereyim. Bunu bastırarak jackımızı çakmış oluyoruz. Şöyle hafif çıkardım. Ben bu şekilde yapıyorum. Gördüğünüz gibi gayet sağlam oldu. İsterseniz şöyle plastikler var. Şöyle göstereyim. Bu plastiklerden alıp geçirebilirsiniz. Ben çok kullanmıyorum onları. Bu şekilde sağlam oldu. Şimdi diğer tarafı da yapacağım. Ancak bunu geçmeden önce size ben telefon kablosu nasıl yapılır onu da göstereyim. Sonra bunu kendim aynı şekilde çakacağım. Bunu ben uz- ara uzatma olarak kullanıyorum. Nasıl uzatacağımızı da göstereyim. İnternet kablolarını uzatmak için şu şekilde bir parça var. Bunu alırsanız direkt bir tarafa bunu takıyorsunuz. Diğer tarafa uzatacağınız kabloyu bu şekilde internet kablonuzu uzatabilirsiniz. Şimdi gelelim telefona. Elimde şöyle bir telefon kablosu var. Genelde bunlar dört telli oluyor. Ancak bunların iki telini kullanıyoruz. Jak pensesinde kablo soyma alanı var. İki tarafı da bıçaklı. Oradan açtırıyorum. Kablonun zarar görmemesi gerekiyor. Şimdi burada dört kablo var. Bunların ortadaki iki kablo kullanılıyor. Diğerleri kullanılmıyor. Onları keseceğim. Aklınızda bulunsun. Telefon kabloları sadece iki telden oluşur. O yüzden ortadaki iki tanesi kaldı. Diğerlerini kestim. Şu şekilde görüyorsunuz. Telefon jack alıyorum elime. Şöyle telefon jacklarımız. Bunu takıyoruz. Güzel ittiriyoruz. Yerleştiğinden emin oluyoruz. Kontrol ediyoruz. Ve sonrasında yine bunu aynı şekilde yerleştirip bu sefer yeri farklı. Ortadaki internet kablosu içinde. Şimdi burada yanında telefon kablosu için alan var. Oraya da koyuyoruz. Güzel bir şekilde bastırdık. Sonra pensemizi kapatarak çakıyoruz. Şu an buna ihtiyacım olmadığı için kabloya ben çakmayacağım. Size göstermek için yaptım. Bu şekilde çakabilirsiniz. Son olarak telefon kablosunu nasıl uzatacağınızı göstereceğim. Hemen onu da göstereyim. Şöyle bir aparatımız var. Bu telefon kablolarını uzatmak için kullanabilirsiniz. Çoğaltmak için kullanabilirsiniz. Bir hattı iki tane telefona çevirebiliyorsunuz. Ancak iki telefon aynı anda çalıyor. Aynı sinyali verdiğiniz için. Bu şekilde de telefon hatlarınızı çoğaltabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla, hoşça kalın.